Bahattin Nakşibendi'de de bu hikaye var mesela. Bir tane kadıncağız geliyor. Bitik. Çocuk yok. Eski, ya halen günümüzde bir insanın çocuğun olması insanın yüreğine oturur. Kadın da olsa erkek de olsa fark etmez. Ama erkek egemen toplumda aşiret varsa, erkek egemen toplumda toplumun gözleri varsa, çocuğun olmazsa ezikliktir mesela. Kadın o hale gelmiş. Mesela hatun diyor, baktım diyor sana çocuk yazılmamış. Bak nereye bakıyorsa artık. Baktım diyor. Genetiğine mi bakıyor? Vücuduna mı bakıyor? Yazgısına mı bakıyor? Özdeki yazgısına mı bakıyor? Ayrı bir yazgısı daha vardır bakın. Ona mı bakıyor? Neyine baktıysa artık. Yok diyor. E ne olacak? Kadının bağrını oturttun öküzü. <laughs> Yani taşı oturttun taşı. Her neyse velhasıl bu halini görüyor ya. Kadına diyor ki hatun diyor sana diyor 8 tane mi 9 tane mi neydi? Çocuk yazdım diyor. <laughs> Hadi git. Hakikaten de o kadar oluyor. Bunlar anlatılan hikayelerimiz artık masalımız oldu.